Kendin Yap kanalından herkese selam. Bugün evde kullanmak için bir alet çantası hazırlayacak olursak bize neler lazım olacaktır? Bundan biraz bahsetmek istedik. Evde kullanılacak malzemeler için yeterli olan ebatlarımız takım çantası olarak on altı numara ve on dokuz numara. Genellikle on altı numara işimizi görecektir. Alet çantasında dikkat etmemiz gere- gereken birkaç husus var. Öncelikle kilidimizin metal olması çok önemli. Kilit metal olmazsa plastik kilitler daha çabuk deforme olacaktır ve alet çantamız daha kısa ömürlü olacaktır. Ve üzerinde organizerinin olmasına özen göstermeliyiz. Organizer deyince aklımıza evde lazım olabilecek birkaç vida ve birkaç dübel geliyor. Vidalarımız burada, dübellerimiz ve contalarımız şöyle, hatta hortum kelepçemiz. Bu tip küçük malzemelerimizi bu organizerlere koyabiliriz. Hatta belki lazım olur bir askı asarız. Ee, bir saat asmak için de dört numara beton çivisine ihtiyaç duyabiliriz. Bu yüzden beton çivisi de koymanızı tavsiye ederim. Organizerimizin içine daha yani dübel de bırakabilirdik. Dübel getirmeyi herhalde unutmuşuz. Evet, dübel görünmüyor. Demek ki unutmuşuz. Sıkıntı yok. Biraz dübeller burada. Böyle. Roket dübel olur. Onluk dübel olur. Roket dübelimiz de bu arada sekizlik. Ve sekizlik normal dübel de olur. Şöyle dübellerimizi ve vidalarımızı bu organizerlere koyabiliriz. Şöyle yerleştirdik. Ondan sonra alet çantamızın içine neler koyarız, nelerle doldururuz alet çantamızı. Öncelikle alet çantamızın ufak malzemeler için ayrılmış olan bir kısmı daha var. Onu da sizlere göstermek istedim.
Peki şimdi alet çantamızın içinde bulunması gereken diğer malzemelerden bahsedelim. Şöyle bir bits uç seti bize lazım olabilir. Bits uç setimizin içinde bir adet akrobat bits, bir adet bits uzatması ve çeşitli bits uçlar bulunuyor. Bu bits uçlardan bazıları T D R dediğimiz, bazıları P H iki ve bazıları P Z dediğimiz uçlardan oluşur. Bu uçlarla isterseniz sivri uçlu normal vidalar ve akıllı uçlu vidalar sıkabilirsiniz. Ve tork dediğimiz T D R vidaları da sıkabilirsiniz. Yapıştırıcı grubu olarak bir Japon yapıştırıcısı, bir İran yapıştırıcısı, bunu bilirsiniz yüksek ihtimal. E, plastik ve metal yapıştırmada çok etkili bir yapıştırıcıdır. İçinden iki tüp çıkar ve bu tüpleri mini bir spatula yardımıyla karıştırarak uygularız. Yapışma özelliği çok güçlü bir yapışkandır. Ve bali. Bali ya zaten birçok işte işinize yarayacaktır. Ayakkabı tamiratı, çeşitli plastik ve kağıt yüzeylerde çok etkili bir yapışkandır. Hatta muşambaları betona yapıştırmak için bile kullanabilirsiniz. Gayet güçlü bir yapışkandır. Elinizin altında bulunmasını öneriyorum. Uçlardan devam edelim isterseniz. Şöyle bir elmas e, delme ucu setiniz olması çok iyi olur. Bu uçlarla e, dubel takmak için yuvalar açabilirsiniz. Duvarınızı delebilirsiniz. Ve e, ahşap ve metal delmek için gerekli uçlar da bunlardır. Bunlardan da bulunursa işinize emin olun ki bir gün yarayacaktır. Şöyle bir açık anahtar seti edinebilirseniz, tabii öyle çok pahalı bir şey almanıza gerek yok. Malum amatör kullanıcılarız, evde lazım olacak. Bütçenize uygun bir e, anahtar seti, açık anahtar seti bulundurursanız bir gün mutlaka işinize yarayacaktır. Şöyle alet çantalarının bana göre olmazsa olmazı olan alyan setlerini de geçmek olmazdı. Alyan setlerimizi batarya tamiratı, çamaşır makinesi tamiratı ve benzeri birçok yerde kullanabilirsiniz.
Şöyle bir pas sökücü ve yağlayıcı, e, metal aksamların e, gıcırtılarını kesmek için kullanabilirsiniz. Pas sökmek için kullanabilirsiniz ve çeşitli materyallerinizin daha sağlıklı çalışması için yağlayabilirsiniz. Şöyle bir hızlı yapıştırıcı genelde mobilya ürünlerinde kullanılır. Öncelikle hızlı yapıştırıcımızın yapıştırıcısını döküp ondan sonra spreyimizi sıkarak taşlaşmasını sağlarız ve çok güçlü bir yapıştırıcıdır. Bunu da alet çantanızda bulundurmanızı tavsiye ederim. İşiniz bittikten sonra yapışkanımızın kurumaması için kestiğiniz yeri bir çivi ile kapatırsanız hava almasını önlersiniz ve bozulmasının önüne geçersiniz. Ve bir metre, bazen ölçüm yapmanız gereken durumlar olabilir. Mesela evde bir perde rayı ölçüsü alabilirsiniz. Ee, tezgah ölçüsü, raf ölçüsü alabilirsiniz. Muhakkak işinize yarayacaktır. Bir metre bulundurmanız da çok faydalı olur sizler için. Şöyle bir mini metal testeresi de alet çantanızda bulunursa sizin için çok iyi olacaktır. Bazen evde e, bazı e, borular, bazı metal aksamları kesmeniz gerektiğinde şöyle mini bir metal testeresi işinizi fevkalade görecektir. Tabi alet çantamızda herkese lazım olacak şeylerden ufak ufak bahsediyoruz. Bizim on altı numara alet çantamız normalde bir amatör kullanıcıya yetecekken bize yetmiyor gördüğünüz gibi. Biz hemen şuradan on dokuz numara takım çantamızı alıyoruz ve on dokuz numara takım çantamızdan devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yine mantık aynı. İçinde düzenleyicisi var. Düzenleyiciyi kenara koyuyoruz. Şöyle testeremiz de dışarıda kalmasın. Testeremizi de içine atalım. Ve on altı numarayı şöyle biraz kenara alalım ve on dokuz numaranın rahatlığıyla devam edelim. Kablo bağı ve cırt kelepçe farklı isimlendirmeleri olabilir. Evde kablo bağlarken, araç jantı bağlarken ve birçok işte işinize yarayacaktır. Bulundurursanız sizler için çok iyi olur. Şöyle bir tel fırça, paslı yüzeylerin pasını gidermek için ihtiyacınız olabilir. Ya da bazen derz aralarını kazımakta da işinizi görecektir. E, temizlik için de kullanabilirsiniz.
Şöyle bir maket bıçağı olursa böyle bazen kesim işleri olabilir. Şöyle tutayım, görünüyordur umarım. E yani bir bıçak lazım olduğunda yani maket bıçağım nerede falan filan diye peşine düşmenize gerek kalmaz. Her zaman el altında bir maket bıçağı bulunması sizin için çok faydalı olacaktır. Ve boru anahtarı ve kurbağacık. Şimdi boru anahtarı ve kurbağacık gibi ürünler maliyeti yüksek ürünler. Bu ikisini birden edinmek yerine bir Ford pense ya da diğer adıyla papağan pense edinebilirsiniz. Dişli yapısı sayesinde hem boru anahtarının işini görecektir kısmen de olsa, hem de kurbağacığın işini görecektir köşeli yapısı sayesinde. Şöyle mini bir teraziniz olması sizler için iyi olacaktır. Askı asabilirsiniz. Askının terazide düz olmasına dikkat ederseniz böyle bir malzeme sizin çok işinize yarayacaktır. Biliyorsunuz yamuk olur. Mesela bir raf yaparsınız, raf yamuk olur. Bu şekilde önüne geçebilirsiniz. Şöyle mini bir terazi sizin fevkalade işinizi görecektir. Evde küçük e, tadilatlarda, kablo tamiratlarında size yarayacak izole bantlar. İzole bantların her renginden edinmenize gerek yok. Biz çeşitlilik olsun diye bıraktık. Yalnız siz de kafanıza göre birkaç renk eve bırakırsanız işinize yarayacaktır. Bir kontrol kalemi, elektrik tamiratlarında genelde bir priz değiştirirken elektrik var mı yok mu bunu kontrol etmekte işinize yarayacaktır. Şöyle bir düz ve yıldız tornavida edinebilirseniz, e, yıldız tornavida olan yıldız vidalarda kullanabilirsiniz ve düz vidalar karşınıza çıkarsa düz tornavidayı kullanabilirsiniz. Bunların fonksiyon, fonksiyonlu olanları var, uçları değişken olanları var. Onu edinirseniz bir tornavidada ikisinin de işini görmüş olursunuz. Şöyle bir pense, yan keski ve karga burun muhakkak lazım olacak malzemelerdendir. Bir pense kesme özelliği sayesinde yan keskinin işini görecektir. Yani masraf edip bir yan keski daha edinmenize gerek olduğunu düşünmüyorum. Ama dar alanlarda çalışacaksanız bir karga burun size lazım olacaktır.
Ve şöyle küçük bir çekiç, e, askı asmak için ya da bir saat takmak için beton çivisi çakarsınız ya da farklı çivi çakma işlerinde ve çivi sökme işlerinde işinize yarayacaktır. Şöyle bir musluk başı bırakırsanız iyi olur. Malum bazen soğuk havalarda e, armatürleriniz veya da musluklarınız patlayabilir, donabilir. Bu durumlarda bir musluk başının yedekte kalmasında fayda var. Şöyle iki kör tıpa bırakırsınız. Kör tıpanın size lazım olacağı zamanlar muhakkak olacaktır. Bir musluk değiştirme, bir musluk tamiratı için musluğunuzu sökme durumunda kalabilirsiniz. Ve aynı zamanda suyu kesmeden evde işinizi devam ettirebilmek için, diğer armatürlerinizi kullanabilmek için söktüğünüz armatürün yuvasını kör tıpalarla kapatırsınız. Şöyle bir mini tornavida. Bu mini tornavidamızı böyle dar alanlarda, uzun tornavidalarımızın girmediği alanlarda kullanabilirsiniz. İşinizi çok kolaylaştıracaktır. Şöyle bir vida organizerimiz var. Bunun içine yani daha düzenli bir şekilde vida ve dübellerinizi bırakabilirsiniz. Şu şekilde vidalarınızı ve dübellerinizi dizebilirsiniz. Ve hatta genişletmek istediğiniz zaman şuradan bir bölmeyi söküp yerinizi genişletebilirsiniz. Uzun vida ve dübelleriniz olabilir. Ve, e, hazır olarak bir vida dübel seti ve lazım olacak ürünlerin olduğu bir takımınızın elinizin altında bulunmasını istiyorsanız bu şekilde hazır olarak sunulan setlerde var. İçinde teflon bant, izole bant, halkalar, pitonlar, farklı ebatta dübeller ve vidalar bulunuyor. Bu da çok işinize yarayacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım sizler için faydalı olur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorum yapmayı ve beğenmeyi, yorumlarda da fikirlerinizi belirtmeyi unutmayınız. Teşekkür ederiz.